Bu tahtayı genişletin. Efendim, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ne teşekkür ediyoruz. Buradalarmış. Bize Maraş'tan dondurma getirmişler. İkram edeyim dedim ama bitmesi 10 saniye sürmüş. O yüzden... Teşekkür. Var mı üniversiteyi temsilen biri? Ne o? KSÜ. Ne yani? Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi mi? Ha, şahaneyim ya. Efendim, bakalım biz bu keşfedilmek, bir yeteneğin keşfedilmesi konusunu nasıl işlemişiz? Seyredelim bakalım. Buyurun.
Sağ ol. Bu kadın bu sesle şarkı söylemeye devam ederse bu pavyon batar Sinem. Batar!
Ya ablam ne yapmış, şey mi, böyle şey yapmış. Dondurma mı ne yemiş bu, sesi içine kaçtı. Ben ıhlamur kaynatacağım, halledeceğim ya.
Ne ıhlamuru be kadın. Kezzap içsek fayda etmez o. İkinci yere çıkacak bir kadın bulmam lazım ama kim? Ama kim?
Allah! Aman! Eyvah!
Kesin. Lanet olsun. Bu pavyon batmayacak. Kapattırmayacağım. Patron sırtını döner ve çıkar.
Ekmek parası kapanmasın tabii herhalde. Şu hale bak ya. Ağlama be. Ablam kurban oldum, ağlama lan. Vallahi bak seni yuhalamıyorlar. Yeminle onların gıcı şey, saz heyetine. Vallahi.
Gerçekten mi?
Vallahi lan. Aa, bak görüyor musun? Vallahi seni seviyorlar. Bak çiçek yolladılar. Kız seni seviyorlar. Vallahi.
Gerçekten mi?
Delikanlı vardı, grup vardı. Böyle bir delikanlı grup vardı. Böyle nasıl tezahürat sana? Duymadın mı be? Yapma be.
Gerçekten mi?
Vallahi bağırıyordu. Delikanlılar gördüm.
Onlar bana bacı demiyorlardı, kardeş diyorlardı. Yürü be hacı diyorlardı.
İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma.
Sevda nedir bilmezdim. Aman Allah o da geldi başıma.
Azize! Görmüyor musun lan? Temizliğin şimdi sırası mı sence? Bak moralimiz bozuk burada, ha?
Ay pardon abla. Ben o kadar domates fırlattıklarını görünce gitmişsinizdir sandım. <laughs> Hem insan o kadar küfürden sonra çıkmaz herhalde sahneye. <laughs>
Ah dur yapma. Bana Azize! Vallahi seni Allah yarattı demem, çimdirerek öldürürüm. Vallahi yaparım. Sessiz ol. Görmeyeyim seni. Duymayayım yaptığını. Tip dur gözüm görmesin seni.
Tamam be abla, kızma hemen. Ben de burada sessizce yaparım işimi.
Çık çıkarma. Ablam bak heder ettin kendine. Vallahi değmez yeme. Bak neydi o senin? Damar bir parçan var damar. Kız tozutma sana. Tozutma bunun sesine iyi gelmiyor. Alerji var. Yapma lan. Abla dur sen de şey yapma. Ablam. Dur! Dur ablam sakin ol. Sakin ol.
Ay ay.
Sen de şey yapma. Dur. Sakın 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 sakın. Ablam! Ablam kurban oldum. Yapma yapma. Bak terliyorsun sonra sesini bozuluyor. İyi gelmiyor sana.
Ay.
Yapma. Kurban ol. Kaşınma. Kaşınma. Ablam sakin ol sen de. Gel otur 2 dakika. Bak. Terliyorsun sonra. Terliyorsun sonra oradan sesine böyle iyi gelmiyor buna bak. Ceryan yapacaksın, hasta olacaksın dedikçe sen de. Yapma bak ablam. Senin sesin güzel. Boş ver sen, senin sesin güzel.
Gerçekten mi?
Vallahi güzel, gerçekten güzel. Neydi o bu akşam dur. Damar bir şey söylüyordun dur.
Kurşun girdi bağrıma, girdim mapus yoluna. Kurşun girdi bağrıma.
Ya bak şimdi şey yapma ablacığım. Ay!
Oğlum, oğlum benim kürsümü bırak lan benim kürsümü.
Pardon hocam.
Dur, ne yapıyorsun? Ya oğlum dur, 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 dur.
İsmail! Hocam, hocam!
Dur, oğlum bırak, oğlum bırak bunu, karıştırma, karıştırma.
İsmail! Yapma lan manyak!
Bizim dekorumuz.
Hocam yardım edin benim gücüm gelmiyor.
Bırak, bırak.
İsmail niye böyle yapıyorsun?
İsmail!
Ha? Niye böyle yapıyorsun?
İsmail! İsmail bırak çocuğu! İsmail! Bırak çocuğu ya! Aa!
Mutlu musun?
Ay.
Mutlu musun?
Ay abla vallahi bir şey yapmadım ben.
Tamam.
Vallahi bir şey yapmadım.
Tamam otur, ne yapıyorsun ya?
Ay vallahi bir şey yapmadım.
Kaç kurtar kendini ya.
Bela mısın? Otur.
Kaç kurtar kendini çocuk. Abla.
Otur yavrum, otur güzel.
Ablam.
Otur abla, otur.
Ablam kurban olurum. Kurbanın olurum.
Oğlum ne oluyor? Ne bu sinir ya? Oğlum çık tipten.
Buyurun hocam.
Niye bu karakter bu kadar sinirli İsmail?
Hocam bu karakter sinirli çünkü güzel sesli birini görüyor. Sesi kötü olduğu için artık çaptan düştüğü için böyle davranıyor hocam.
Oğlum ne basıyorsun sen de buna? Nimet bu. Allah Allah ya. Hemen sahneye atladı. Devam et.
Aç aç şu Cemal yüzünü aç azıcık. Ha.
Kızım sen bana mı gülüyorsun? Benim sesime mi gülüyorsun sen?
Siz böyle şarkı söyleyince aklıma rahmetli amcam geldi.
Ay.
Evet. Onun da sesi tıpkı sizin gibi kalındı.
Ablam. Yapma öyle demek istemedim. Ya şey yapma. Yapma. Ya yırttın kendini, yırttın kendini yemin ediyorum. İnan. Azize. Bak gidiyorum şimdi ilgilenmeye. Geldim de hala burada olursan bak yemin ediyorum saçlarını tek tek yolacağım, o süpürgelerden ekeceğim. Yemin ediyorum yapacağım bunu. Bak yapıyor mu yapmıyor mu gör. Yapıyor mu yapmıyor mu?
Ulan kader. Kahpe kader. Şu sesi büzüşük kadını şarkıcı yaptın da bozlara mahkum ettin ya. Alacağın olsun. Kim hak ettiği yerlere gelmiş ki sen gelesin Azize. Ah! Ay ne güzel elbise kız. Ulan kader. Evet evet sen ayrı kader. Dikmedin bana böyle entariler. Şu elbiseyi giyip bir şarkı söylesem, çıkarabilsem önce. Ne güzel olurdu. Ah. İnleyen nameler ruhumu sardı. Bir rüya ki orada hep şarkılar vardı. İnleyen nameler
Tanrım.
Tanrım bu ses. Bu ses.
Ay.
İşte aradığım ses.
Ay patron, ay Hakkı Bey, ben öyle kıyafetleri yerine koyuyordum. Kötü bir niyetim yoktu yani.
Hayır, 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 hayır. Nefesini boşa harcama. Bundan sonra kurduğun her cümle için para ödeyeceğim sana.
Ne söyleyeyim?
Hay Allah. Al.
Ah! Ne diyeyim?
Al bakalım. Öhü dedin. Öhü bu. Al. At dedin. O zaman al bakalım.
Ay şimdi ne desem ki bilmiyorum yani. Ben burada garip bir temizlikçi kızım, siz de koskoca patron. Yani burada 20, 40, 60, 80 ne desem çok para var. Ay bilemiyorum ki nereye kadar konuşsam bilemiyorum ki.
Sus artık, sus artık, sus. Sus artık. Hay Allah. Nakit kalmadı üstümde. Çek yazsam kabul eder herhalde.
Neden olmasın?
Pekala. Al bakalım, efektini de kendim yaptım. Al sana çek.
Çektim.
Güzel, şakacı bir tarafım var. Sevdim bunu. Beşeriyet Bankası'ndan çekersin. İnsan seninle bir ömür boyu geçirebilir belki de. Adın ne yavrum?
Azize.
Azize demek. Eskiden bir dostum vardı Aziz diye. Onu hatırlattın bana. Arkadaşımdı, dostumdu.
Sonra ne oldu ona?
Huzurum kalmadı dedi gitti. Yapamadı, kanal değiştirdi. Bundan sonra adın Frambuazlı Azize olacak.
Ama ben Ardahanlıyım.
Önemli değil yavrum. Sahne adım bu olacak. Işıklı tabelalara yazdıracağım adını. Herkes senden konuşacak. Herkes seni anlatacak. Hatta trend topik olacaksın. Hatta belalıların olacak, seni topiklerinden vuracaklar.
Yani beni sahneye mi çıkartacaksınız?
Elbette çıkaracağım yavrum. Havuzlu evlerde yaşayacaksın. Cihangir'de bir dairen, Beşiktaş'ta bir kültür merkezin. Evet, evet, gülme. Hepsinden önemlisini sona sakladım yavrum. Sınırsız internetin olacak. Bağlan Allah bağlan.
Permalı köpeğim de olacak mı?
Permalı köpeğin olsun. Hadi bakalım. Hazırlan, sahneye çıkacaksın.
Hemen mi?
Hemen.
İskeletor köpeği.
Oğlum oyuna dön, oyuna dön.
Tamam, tamam. Oyuna döneceğim. Hemen sahneye çıkacaksın.
Durun! Durun! Durun!
Anam, anam yandım anam. Anam gel.
Korkma, korkma, korkma.
Gel buraya.
İsmail bacı bir dakika. İsmail bacı, kusura bakma ama bunu yapmak zorundayım.
Gerçekten mi? Sen karışma patron.
Tamam.
Ay bu kadın beni bir ısırışla yer bitirir vallahi. Gel patron gel.
Yapar.
Gel kızım buraya.
Ben mi?
Kızım.
Kızım dedi. Ben kız olmadığıma göre sana dedi. Git bakalım.
Ben gidiyorum. Ben kötü bir niyetim yoktu benim. İsmail Hacı, aman bacı. Ay, ben böyle şey yapmak istememiştim. Gerçekten onu şeyini yapmak istememiştim.
Madem benim yerime sahneye çıkacaksın kızım. Benim sana biraz yol yordam öğretmem lazım ya.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Önce mikrofon tutmayla başla kızım. Al. Narin ol. Böyle galeta tutar gibi tutacaksın.
Galetayı bilirsin. Uzun olur, çubukludur, çat diye ısırırsın.
Galeta.
Evet.
Galeta gibi tut kızım, galeta gibi. Aferin.
Aferin sana.
Şimdi dudaklarda. Böyle dudaklar sanki annesinin ağzından böyle yem yemek isteyen culuklar gibi böyle öne doğru at kızım.
Evet.
Böyle.
Aferin sana.
Evet, böyle.
Böyle mi? Böyle mi söyleyeceğim?
Aynen böyle.
Evet.
Öyle.
Her şeyden önemlisi bir sesine bakalım biz senin.
Bakalım.
Bana bir do ver bakayım.
Do vereyim. Do.
Hayır, daha narin, doğru seslerde çatlamadan ver kızım.
Do.
Hayır kızım, bak şöyle vereceksin. Do. Do. Aferin.
Bir dakika.
Söyle Aziz.
İsmail.
Efendim hocam.
Bu karakteri nasıl çalıştın? Nerede çalıştın?
Hocam bu karakteri Aksaray'da çalıştım ben. Aksaray'da Yakardi diye bir yer var hocam. Orada çalıştım. Evet hocam.
Aksaray'da Yakardi.
Evet hocam. Bilen biliyor galiba hocam. Gidenler var.
Alkışlayanların eşlerini anlatacağım ben. Peki gelelim Azize Hanım'a. Siz nereden çıktınız? Yoktu böyle bir şey.
Ben buraya özel olarak davet edildim. Yalnız bir şey...
Ne özel olarak davet edildiniz? Nerede özel olarak? Bu benim konferansım efendim. Davet etsem ben bilirim.
Konferans. <laughs> Kim ne diyorsunuz ne konferansı Allah aşkına? Bir kere siz bölmeseniz biz gayet güzel arkadaşlarımızla bir şov yapıyorduk. Öyle değil mi ama?
Ben... Ne demek ya?
Öyle değil mi?
Ne, bölmeyin.
Siz neden bölüyorsunuz bu?
Ben istediğim zaman bölerim efendim. Bu benim konferansım.
Nasıl ya? Böyle bir konsept, bu konsepti kim buldu?
Ben ne zaman istersem gerekli gördüğüm yerde bölerim.
Bu konsepti kim buldu?
Ben burada bir şey öğretmeye çalışıyorum.
Ne öğretiyorsunuz Allah aşkına?
Bu insanlara bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Bana bir söyler misiniz?
Ne demek?
Ne öğrendiniz bu konferanstan?
Benim bu. Ben kitabımı yazdım. Kitabımın üzerine bu konferansı.
Ne kitabı? Bir dakika, ne kitabı yazdın? Bu kitap ne?
Beşeriyete giriş, külliyat.
9.90. Ayol 9.90'a deterjan bile yok. Mesela 9.90 ne yazdın ayol deterjan? Evet.
Deterjanla ne? Deterjanla ne? Gülme lan.
Ay beni güldürme, ay beni güldürme. Ne yapıyorsun?
Deterjanla ne alakası var? Biz kampanyadayız.
Aziz sen ne yapıyorsun burada? Takmışsın boynuna bunları.
Kampanya fiyatı bu kampanya. İnsanlar daha çok okuyup anlasınlar,
Ay ay ay.
Hanım hanım!
öğrensinler.
Sen bizim beşeriyete giriş kitabımıza laf edemezsin.
Ha, söyle İsmail.
Niye?
Edemezsin.
Niye edemem?
Konuşma lan.
Bu külliyata laf edemezsin sen.
Külliyen yalan. Ne bu be?
Ya bırak. Ya.
14 haftadır biz bu konferansı aslan gibi devam ettiriyoruz.
Bütün milleti kandırıyorsun.
Nereden çıktın da bozdun bizim huzurumuzu ya?
Ne demek bozdum ya? Ne demek bozdum? Allah aşkına bozdum mu şimdi sizin huzurunuzu? Evet, bozdum mu? Bak alkışlıyorlar işte, demek ki bozmamışım huzuru. Sen neden böyle her şeye karışıyorsun güzel güzel?
Ben karışırım efendim. Bu benim konferansım.
Şovumuzu yapıyoruz, eğlendiriyoruz insanları.
Benim burada öğretmek istediğim şeyler, anlatmak istediğim şeyler var.
Ne anlatıyorsun İsmail burada?
Sallama kafanı. Niye sallıyorsun? Sen niye araya giriyorsun?
Sen ne yaptığını zaten...
Sen niye araya? Biz ikimiz tartışıyoruz. İki yetişkin insan.
Senin yüzünden oldu lan zaten bunlar. Seni karıştırdı.
Sen niye araya giriyorsun?
Hepsini sen karıştırdın.
Sen niye araya giriyorsun?
İsmail zaten senin...
Tipe bak.
Evet, girme aramıza. İki yetişkin insan konuşuyoruz biz ya. Birbirimizi tanıyan insanlar. Sana ne ya?
Ay tamam, ay tamam yeter.
Sen de...
Yeter uzatmayın, yeter.
Ne zaman yeteceğine ben karar veririm.
Yeter. Hayır, bugün ben karar veriyorum. Bu şovda ben karar veriyorum. Çünkü bu benim şovum. Bu benim şovum.
Efendim?
Ne
Efendim?
Bu benim şovum.
meraklıymışsın. Şov mov değil bu konferans.
Evet, bu benim şovum. İsmail geliyorsun böyle. Devam ediyoruz biz şovumuza. Allah Allah, Allah Allah. Şovumuza devam edelim biz. Saçım başım dağıldı. Şovumuza devam edelim.
Özür dilerim.
Neye özür diliyorsun? Tamam.
Buna bir daha şov demeyin ayrıca. Bu benim kendi konferansım.
Yeter Aziz, sus. Sus artık tamam.
Ama sen bizim şeyler...
Aa tamam ha. Gel buraya.
Ne bunlar Allah?
Neyse şimdi işten atılmaya da gerek yok.
Ver benim mikrofonumu ver.
Şaka olarak.
Boş boş işlerle uğraşamam ben. Nerede kalmıştık bak, nerede kaldığımız nerede?
Ben burada kalmıştım.
Do.
Doğuda mı kal? Hala orada mıyız?
Do. Re. Re. Me.
Aman ay bu ne ya?
Me.
Ay ben anlamıyorum ben böyle doğudan, D'den filan, M'den. Bak İsmail Bacı, Hakkı Patron.
Buyur yavrum.
Ben bir garip temizlikçi kızım. Anlamam ki sizin dediklerinizde. Hem anlasam da yapmak istemem ki söylediklerinizi. İzin verseniz de, bırakın da istediğim gibi söylesem olmaz mı? He?
Hakkı patron.
Söyle.
Bu kızda sanatçı ruhu var. Getirin esbaplarını, söylesin şarkısını.
İşte budur be.
Aslan bacım be! Göreceksin bak, utandırmayacağım seni. Aslanım be! Aa, aslanım be! Aa, ay bırak! İsmail! İsmail bırak! İsmail ne yapıyorsun ya?
Aman.
İsmail. Ay.
Bundan sonra gazoza hap atmayacağım. Bu döndürme hareketini yapalım. Döndür döndür bana yolla. Böyle daha kolay.
Ben çıkıyorum o zaman.
Çok sağ ol İsmail Bacı. Sen olmasaydın kapanırdı bu pavyon.
Hakkı patron.
Aman.
Diyorum ki benim hayatımda artık müzik hayatım bitti ya. Şöyle çoluk çocuğa karışma zamanı da geldi.
Allah inşallah sana da nasip eder.
Hakkı patron.
Efendim.
Diyorum ki yarın akşam bana gelsen de bir haşlama mı içsek?
Haşlama falan sevmem ben. Çoluğum çocuğum var benim be adam. Kadın. Hadi bakalım kaçtım ben. Dikkat et kendine.
Ah ah! Bize de hayat gülmedi zaten, elbisem yok zaten pazen. Giderim kalmamış madem, sana lazım buzlu badem.
Saray Müzikol gururla sunar. Tatlı sesi Fransızları aratmayacak asaletiyle Frambuazlı Azize.
İnleyen nameler ruhumu sardı. Bir rüya ki orada hep şarkılar vardı. İnleyen nameler ruhumu sardı. Bir rüya ki orada hep şarkılar vardı. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı. Arzular orada, zevk oradaydı. Bir deniz ki orada hep dalgalar vardı. Arzular orada, zevk oradaydı. Bir deniz ki orada hep dalgalar vardı. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı.
Evet. Evet, var olun, var olun, sağ olun. Tamam, çok tebrik ederiz. Yetenek herkese bahşedilmez efendim. Biz içeri gidelim, sorularım olacak. Görüşürüz. Bu ne bu dekolte böyle? Herkesin ortasında böyle çıkmaya utanmıyor musun? Niye kapamıyorsun?
Teşekkürler.